Yeniden canlanan Nil ırmağı gibi, yeniden yeşeren bitkiler gibi, bana inananlar da öldükten sonra yeniden dirilebilirler. Bu benim size buyruğumdur. Hayatınızın sürmesini istiyorsanız cesetlerinizi mumyalayın. Kupkuru topraklarda cesetlerinizi hiç bozulmadan koruduğumu görmüyor musunuz? Beni hoşnut eden bütün kullarıma aynı iradeyi göstereceğim. Adaklarınızla, bağışlarınızla beni hoşnut edin. Öldükten sonra size ebedi bir hayat sunmamı istiyorsanız, tapınaklarımı değerli hediyelerle doldurun. Dicihuti, ben Amon-Ra, tanrıların tanrısı. Şüpheli bakışlar görüyorum. Kuşku ve inançsızlığı bakışlarınızdan anlıyorum. Bugün seni bağışlıyorum. Ancak bundan böyle gizli ve kaçak bakışlarının cezası ölüm olacaktır.
Tanrılar Tanrısı Amon'un huzurunda af diliyorum. Beni bağışlayın efendim. Bağışlayın. Bağışlayın efendim. Bağışlayın. Bağışlayın efendim.
Ben hepinize bereket sunarak ebedi bir hayat vereceğim. Kullara yol gösterme ve korumanın verdiği yorgunluğu atmak için şimdi dinlenme yerime çekiliyorum. Yarın yeniden kullara yol göstermek ve varlığın işleriyle ilgili tedbirleri almak için hazırlanmam gerekiyor.
Amon siz kullarından razıdır. Tapınağa ve tapınağa hizmet edenleri unutmayız. Adak ve hediyelerinizle Amon'u hoşnut edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.